Bir sandığım vardı sırmadan telde, bir çift yavrum vardı tomurcuk gülde. Bir çift yavrum vardı tomurcuk gülde. Nasıl ayrılayım gül yüzlü yarden? İşte şöyle böyle hal deli gönül. İster ağla ister gül deli gönül. İşte şöyle böyle hal deli gönül. İster ağla ister gül deli gönül. Bir yanım Erzincan, vermem Bayburt'u. Yıkılsın düşmanım, taht ile yurdu. Yıkılsın düşmanım, taht ile yurdu. Sağ olasın anam, beni doğurdu. Seneler seneler, kötü seneler. Gide de Hain seneler, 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 zalim seneler, gide de gelmeye, hain seneler. Teşekkür ediyorum.
Çiğdem hoş geldin.
Hoş bulduk Faruk abi.
Ağzına sağlık, gönlüne sağlık, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Ben Rumeli'ye önce bir Bayburt havası getirdim ama böyle bir Erzincan Bayburt.
Olsun. Çok güzel geldi.
Doğudan geldim, sonra batıya doğru geçeceğim.
Güzel ezgilerin hiç yöresi yoktur. Her güzel, tabii bizim türküler bizim içindir.
Bütün türküler bizim için. Evet.
O güzel türkücüklerimizi hepimiz çok güzel dinliyoruz.